Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün çiçeklerimi sizlerle paylaşacağım. Böyle açan çiçekler var. O yüzden böyle çekim yapmak istedim. Şöyle bu taraftan başlayalım. Burada telgraf çiçeğimiz var. Telgraf çiçeğim de açtı. Böyle mor mor çiçekleri var onun da. Burada bebek çiçeği, yılbaşı çiçeği var. Burada da ceylan gözü sardunya aşağıya kadar sarktı o da iyice. Şöyle göstereyim onu da. O da çiçeğini açmadı. Buradaki saksıdaki ama bahçedeki çiçek açtı. Burada da yine bebek çiçeğim var. Burada da böyle salkım salkım pembe açan çiçeğim var. Bunu da annemden almıştım ben. Çok hoş görünüyor böyle. Burada da yine sardunyam açtı. Beyaz renkte açtı o da. O da çok hoş görünüyor. Şöyle netleştirelim. Bu tarafta da şeker begonyam var. O da böyle kırmızı kırmızı açtı. Şöyle gösterelim. Çok hoş görünüyor o da çiçeği. Şöyle bu taraftan da göstereyim. Bunlar sardunyalarım. Açelyam açmıştı. O soldu. Böyle pembe renk açıyor açelyam. Burada da galanşo türlerim var. Burada sukulentim var. Bu güneşi gördüğü zaman siyah renkli oluyor. Gölgede kaldığı da zaman da biraz rengi açılıyor, yeşil oluyor. Annemdeki böyle daha simsiyah. Bendeki burası biraz daha gölge olduğu için hafif rengi açıldı. Bu galanşom da beyaz açmıştı. Soldu tabii ki. O da şöyle burada da yine begonyam var. Burada da yine telgraf çiçeğim var. Burada da beyaz beyaz açan bir çiçeğim var. Bunu da annemden aldım ben. Çok tatlı o da. Şöyle beyaz çok tatlı açıyor. Kendisi böyle bu şekilde yavaş yavaş açmaya başladı. Burada hep galanşo türlerim. Burada yaprak güzeli var. Aslında bizim bu bölgede dalı güzel diyoruz buna ama genelde yaprak güzeli diye duyduğum için videolardan ben de o şekilde o ismiyle söylüyorum. Burada da yine yaprak güzeli var.
Şurada da galanşom. Burada yine benim telgraf çiçeğim beyaz beyaz açtı. Kendisi yeşil, yaprakları, çiçeği de beyaz açtı böyle. Çok hoş. O da böyle yere kadar iniyor. Uzadı bayağı bir. Bu şekilde. Burada da dikenler tacı çiçeklerim var. Buradaki sarı en baştaki, ikinci pembe, üçüncüsü kırmızı, diğeri dördüncüsü de sarı. Sarı olan biraz solmaya başladı. Bunları amcamın oğlunun serasından aldım ben. Yine sera çekimlerim de var. Merak ediyorsanız seradaki çiçekleri, bitkileri, onlara da bakabilirsiniz. Kanalımda var arkadaşlar. Burada da aloe veralarım var. Şöyle onları da göstereyim sizlere. Bunlar aloe veralar. Burada begonya türü var arkadaşlar. Şöyle. Burada da yine diğer çilli begonyam var. Bu bayağı büyüyor. Uzuyor zaten. Şöyle gösterelim. Bahçede de gülüm var. Onlar da tomurcukladı. Şöyle açacaklar. Bu tarafta yine bahçede de benim sardunyalarım var. Burada pembe renkli olanı açtı, soldu. Burada da ceylan gözlü sardunyam var. Ceylan gözü sardunyamı da şöyle yakından göstereyim sizlere. O açtı. Çok da güzel açtı. Bakın şöyle maşallah. Bayağı da büyüdü. Bu şekilde. Diğerleri de burada sardunyalarımın. Onlar daha açmadılar. Burada da yine böyle mevsimlik çiçeğim var. Yazın açıyor bunlar. Burada da yine mevsimlik çiçeğim var. Haseki bunların ismi. Belki yörelere göre ismi değişiyor olabilir. Burada da daha yeni yeni çıkmaya başladı. Bu da benim yine mevsimlik çiçeği. O da çıkmaya başladı. Burada ara ara çıkmaya başlamış arkadaşlar. Otlar da var tabii ki. Burada da bahçede kırmızı gülümüz. Yağmur da yağdı. Hafiften böyle çiseledi. Üzerleri yağmurlu böyle yağmur damlacıkları var. Gülümüzün üzerinde de. Şöyle Raftan devam edelim. Yine amcamın oğlunun serasından ben kekik zahter aldım. Köklü böyle, ay mis gibi de kokuyor, yemyeşil. Harika, bakın şöyle tüplü. Onları ben kovanın içerisine yerleştirdim böyle. Bu şekilde olsunlar. Daha sonra şu boş olan saksılara aktaracağım onları. Topraklarını tabii ki gevşetmem lazım. Sertleşiyor boş olan saksılar. Böyle buralarda da benim nanelerim var saksıda. Şöyle burada da güllerimiz var. Pembe güllerimiz. Şöyle yaklaşalım güllerimize de. Onlara da <laughs> yağmur yağdı. Böyle yağmurdan sonra su damlacıklı güllerimiz bu şekilde de çok muhteşem görünüyorlar. Çok güzel açtılar. Pembe gül bir harika. Burada da tomurcuk halinde olan var. O da yavaş yavaş açacak. Burası da böyle arkadaşlar. Bu tarafta da bakar mısınız? Gelincikler de var. Kırmızı kırmızı gelincik çiçekleri açmış. Burada da benim gülüm var. Bu da daha açmadı. Açacak artık. Yavaş yavaş kendine geliyor. Burada gelincik çiçekleri. Şurada da kırmızı gülümüz var. Kırmızı gül de yine yavaş yavaş açmaya başladı. Böyle goncaladı. Şöyle goncalarını göstereyim. Burada da çileklerimiz var. Sizlere çileklerimizi de gösterelim. Ali bu çilekleri çok seviyor. Kızarmaya başladı. Görse bunları hemen koparır Ali. <laughs> Burada da bakın kırmızı böyle kızarmış çileğimiz. Burada da var. Yine kızarmış halde. Bu tarafta da yine çileklerimiz var. Burada bir tanesi kızarıyor. Şöyle otunu da temizleyelim. Şu otlardan olmuş içinde. Onları temizleyelim. Ara ara. Bunlar da böyle arkadaşlar. Şöyle sizlere etrafta paylaşayım. Narlarımız da çiçek açmaya başladı. Böyle kuş sesleri eşliğinde <laughs> çekimimize devam edelim. Bakın böyle nar çiçekleri de çok hoş görünüyor. Etraf yemyeşil. Burada da bir kedi gördüm ben ama tam görünüyor mu? Biraz uzakta. Yok.
Bakın ileride o kedi de. <laughs> Arada zaten kediler geliyor buralara. Şöyle etrafın güzelliklerini, yeşillikleri de paylaşmak istedim. Buralar böyle. Bakın ileride kır çiçekleri var. Beyaz beyaz açmış onlar da. Burada da asma ağacı. İleride de kırmızı güller var. Komşumuzun gülleri onlar da. Bakın şöyle kıpkırmızı açmış onlar da. Bu şekilde bahçemiz arkadaşlar. Açan çiçeklerimizi gösterelim istedim. Şöyle etrafın güzelliklerini paylaşmak istedim sizlerle bugün. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Takipte kalın, hoşça kalın.